Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Amacım Sayın Öztürk'ün de katkılarıyla hazırlanan kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğumuz olayları sizinle paylaşmak. Bu senenin üç yüz yetmiş dokuzuncusu olan bu videonun konusu BRICS'i genişletmek. Arkadaşlarım, Güney Afrika'nın iki bin onda üyeliğini kazanmasından bu yana BRICS'i gelişmekte olan daha çok ülkeyi içererek genişletme konusunda sürekli bir tartışma var. Ve bu hız kazandı bu tartışmalar. Ancak BRICS'inkinden daha çok Çin'in dış siyaset çıkarlarını da açığa vuruyor bu olay. BRICS'in karşı karşıya olduğu zorluk, gelişmekte olan piyasa ekonomilerinin batılı eşitleriyle başarıyla rekabet eden kurumlar yaratma becerisidir. Daha fazla üyeyi içine alma kararı hedefleri yakınlaştırmayacaktır. Güney Afrika'nın bloktaki büyükelçisi BRICS'in bu yıl yeni üyeleri kabul edip etmeyeceğini veya hangi kıstaslara göre karar verip vermeyeceği, ne şekilde kararlaş, bir bu konuda ortak karar vermediklerini söyledi. Suudi Arabistan, İran, Arjantin gibi ülkelerle birlikte resmen gruba katılma isteğinde bulunan birçok ülke var. Uluslar grubunu genişletmeye olan ilgi geçen yıl Çin başkan ülkeyken oldukça artmıştı. Üye ülkeler arasındaki duyarlı ilişkileri değiştirmeden yeni üye almanın örneği de var. Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası'na karşı bir ağırlık olarak oluşturulan BRICS Kalkınma Bankası, yeni Kalkınma Bankası oluyor bu. Kurucu ülkeler dışındaki birçok ülkeyi şimdiden bünyesine kattı bile. Bangladeş, Birleşik Arap Emirlikleri iki bin yirmi birde bankaya katıldı. Mısır ve Uruguay da yakında bankaya kabulünü bekliyor. Batı ve Çin'in diğer rakiplerine nazaran grubun en büyük ekonomisi ev sahipliği yapan Çin'in gücünü diğer ülkelerin etkisini aşındıracak ulusların kabulünü zorlamak için kullandığı endişeleri var. Genişleme çabası Çin'in hedefine ulaşmak için azalan sermayesi yerine ittifakları ve ortaklıkları kullandığı yeni dış siyasetinin bir parçası olarak yorumlanıyor.
Yavaşlayan küresel, küresel büyüme ve Covid on dokuz ile ilgili kısıtlamalardaki artış Çin ekonomisine ve büyüme tahminine çok zararlar verdi. Ekonomik sancılar ülkeyi dış harcamalarını ve siyasal hedeflerini yeniden düşünmeye zorladı. Çin'in özel dış siyasal projelerinden ki en önemlisi kuşak ve yol girişiminde çarpıcı kesintiler yapıldı arkadaşlar ve hedefler yeniden değerlendirildi. Suudi Arabistan ve İran'ın BRICS'e üyelik, e, Suudi Arabistan ve İran BRICS'te üyelik istiyor. İki rakibin tüm üye ulusların ekonomik refahını ilerletmek için tasarlanmış aynı örgüte katılma olasılığı sanki bilim kurgu filmlerindeki gibidir. Çin, Suudi Arabistan'ı Batı ile derin ilişkisinden saldırganca uzaklaştırırken İran gibi diğer ortaklarıyla aynı hizaya getirmesi de son derece mantıklı bir hareket. Blok teoride böyle bir jeopolitik darbeyi gerçekleştirmek için BRICS ideal bir araç. Sonuçta BRICS henüz görevini yerine getirmedi. En etkili üyelerinin dış siyasi hedefleri için hızla anla, anlamsızlaşıyor. Daha fazla üye ülkenin alınması yalnızca bu üzücü gerçeği sağlamlaştıracak gibi gözüküyor. Yani BRICS bir noktada kendisini yeniliyor. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için hepinize candan teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgilerimle ve saygılarımla.